Alp tamam. Alp açtı, muhabbet ediyor.
Ha.
Osko niye yoktu en son Discord'da? Geldi mi? Bakayım.
Ee, Alp'in kulaklığı kapalı. Ahmet hiç yok. Komple yok.
Bu hayırdır?
Yani istese çat diye git.
Bu bunun götü mü kalktı? Neden e, Osko neden yoktur? Neden gelmemektedir? Niye böyle bir şey?
Bilmiyorum. Abone kendi Discord'unun aboneler odasında şu an. Hatta o kadar yani. O kadar.
Bir saniye. İzninle bir grubumuza ses kaydı atmak istiyorum.
Sen bir örsele istersen ya. Evet. Bir örsele çünkü şey diyorlar.
Alo sevgili Osko'cum.
Ahmet iyice astrolist oldu.
Senin götünü keserim lan. elli beş geçiyor. Neredesin pislik herif? Bakayım yeterince vurgulamış mıyım? Alo sevgili Osko'cum. Senin götünü keserim lan. elli beş geçiyor. Neredesin pislik herif? Bence çok iyi Kua, ne dersin?
Bence değil.
Vesaire olmayacak yani değil mi o
Osko
Yok, yeni bir mod
oyunda?
kulaklığını aç. Seni bekliyorum Discord'da.
keşfine çıkmadım.
Aç o kulaklığı.
Abi adam daha dur bekle, daha yeni girecektir belki ya. Yine belki abi babaannesi falan kaçmıştır bir yerlere.
Olabilir.
Gerisin böyle ciddi kızın falan sansın.
Geldiğinde de şey yapalım mı? Çok soğuk yapalım mı?
La üzülür la. La üzülür, üzülür la
Çok mu üzülür?
Üzülmez abi ya.
üzülür.
Kesin hatta atar gider yapabilir Koay'la bana, hiç belli olmaz.
Harbi mi? O zaman siz atar gider yapın. Ben sessiz kalayım, savunmayayım onu.
Tamam.
Ha, kesin zaten Tuna abi sen de bir şey söylesene diye yardım isteyecek falan yani.
Zaten şaşırmaz bu arada. Yani kesin bak bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum artı yüz bastım Koa'ya yani.
Aynen.
Kesin.
Aynen öyle, aynen.
Abi ne diyor bunlar bana abi, bir şey demeyecek misin? Kesin böyle yapmaz mı?
Aynen öyle. Orada da Tuna Ahmet'in suyuna gidecek. Biz kötü polis olacağız, o iyi polis olacak. Yine bütün şeyi o alacak böyle. Yani.
Hep öyle diyor zaten Koa. Siz bana diyor Koa'yla diyor ikiniz diyor çok kötü davranıyorsunuz falan diyor abi.
Aynen öyle.
Biz, biz mi kötü davranıyoruz bak.
Üzmeyin, üzmeyin, üzmeyin Oskoliyatları.
Osko acil telefona bakar mısın? Ne oldu?
Alo sevgili Osko'cum.
Ahmet iyice astrolist oldu.
Senin götünü keserim lan. elli beş geçiyor. Neredesin pislik herif?
Tamam yani.
Osko kulaklığını aç.
Yeni bir mod keşfine
Seni bekliyorum Discord'da. Aç o kulaklığı.
al işte.
Alo?
O...
beş geçeden beri beri buradayız.
Alo! Lan!
Alo.
Abi ne oldu?
Bu kadar insan seni bekliyoruz ya.
Mesele ses.
Biz saati boşuna mı konuşuyoruz?
Osko'cum saat dokuz.
Abi farkındayım. Ama açıklayabilirim.
Abi kırk beş dakika oldu ama Ahmet. kırk beş dakikada biraz fazla değil mi abi?
kırk beş dakika değil, sekiz buçuk değil mi abi?
sekiz çeyrekten beri buradayız ama bekliyoruz yani.
Abi.
Yazdık, gruba da yazdık.
Nasıl sekiz çeyrekten beri bekliyorsun ya?
Abi şimdi sen niye bana bağırıyorsun ki, ben anlamadım yani. Normal bir şey anlatıyorum sana.
Bak ben sustum mesela.
Ama hayır. Bak sekiz otuz demişsiniz. Abi neden gelemedim biliyor musun? Anlatayım mı? Abi yeğenimi uyuttum da ondan dolayı yoktum.
You're my honey bun, sugar plum, M B M B pumpkin.
Ya benim şeyimliydi, kolumda uyuyakaldı.
You're my sweetie pie.
Onu şey yapıyordum, pehpehliyordum, yemin ederim sana.
You're
Yatağı fırlat at oğlum, ne olacak lan?
Daha çocuk yeni, daha, daha çocuk yeni doğdu.
Abi nasıl ne demek ya? Daha yirmi gün bile olmadı be.
Daha çocuk yeni
Ha, aa, sakın fırlatma.
Daha yirmi, yirmi,
doğdu. Koz olarak kullanmaya bak.
Sakın fırlatma. Ha, aa, sakın fırlatma.
Daha çocuk yeni doğdu.
yirmi,
Sakın
Koz olarak
yirmi.
fırlatma.
kullan.
Sen nasıl bir hayvansın ya?
Hayır, onu söylüyorum.
Oğlum ben beş yaşında falan sandım, böyle yirmi günlük olmaz.
Yeni doğdu
Tuttum ya.
seksen yıldır babaanneni bir koz olarak kullanıyorsun geç kaldığın yerlere. Çocuk daha yirmi günlük. Daha bismillah ya.
Ben aynen öyle. Aynen öyle.
Daha yeni, daha çocuk yeni doğdu. Koz olarak kullanıyorsun çocuğu. Böyle bir şey olabilir
Yeni do
Abi o zaman size abi o zaman
mi ya?
yeni do
size bir soru soruyorum. O zaman size bir soru soruyorum.
Hı.
Ben ne zaman nereye geç kaldım?
<laughs> Komediye bak, şaka gibi.
Tamam, sizle bir daha konuşmayacağım abi. Ben anladım. <laughs> Tamam abi, öyle olsun, öyle olsun.
Dün hariç.